Merhabalar, bugün size sigortası olmayan bir araçla kazaya karışırsanız yapmanız gerekenler konusunda bilgi vereceğim. Öncelikle kaza yaptığınız kişinin sigortası yoksa bu durumda kesinlikle olay yerinde resimler çekmenizi öneririm. Bu kazanın olduğunu ispatlayacak önemli bir delildir. Aynı zamanda kaza yaptığınız kişinin ehliyetinin de resmini çekerek kimin arabayı kullandığını ispatlayabilirsiniz. Son olarak da yapmanız gereken olay yerine bir polis çağırarak kazanın bir rapor altına alınmasını sağlayarak kazanın olduğuna dair elinizde güçlü bir kanıt oluşur. Bunun nedeni sigortası olmayan bir araca karşı açtığınız davalara MIB dediğimiz devlet kuruluşu bakmaktadır. Ve bu MIB'nin baktığı davalar daha uzamaktadır. Ama alacağınız bu delillerle davanın daha kısa da sonuçlanmasını sağlayabilirsiniz. Daha fazla bilgi için lütfen bizimle kontağa geçin.